Merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bugün ablamın evindeyiz ve benim kanalımda.
Sen de hoş geldin. <laughs> Önce sen merhabalar herkese hoş geldin. Ben de sen başlayayım.
Aynen. <laughs> Tamam. Merhabalar herkese, hoş geldiniz. <laughs> Merhabalar herkese, hoş geldiniz. Sen de hoş geldin. <laughs> Amanyalı oyunculuğumuz bu kadar. <laughs> Bugün ablamın evindeyiz. Evde dondurma yapacağız. Arçelik'in neydi? Dondurulmuş meyve püresi makinesiyle.
Evet, bu yaz bu makine Instagram'da çok böyle bir anda patladı. Yani benim takip ettiğim sayfalarda herkes her gün dondurma yapıyordu. Ki ben hiç dondurma sevmeyen bir insanım. <laughs> Ve koşarak bir gün akşam vakti son kalan dondurma makinesini aldım Arçelik bayisinden. Ki çok da uygun bir fiyat aldım. 200 liraydı galiba.
200.
Tam hatırlamıyorum.
İndirimde 200.
Ve eve geldim koşarak dondurma yaptım ve işte sevmedim. Çünkü ben dondurma sevmiyorum. <laughs> Aselin de dondurma hastasıdır. O yüzden benim hiç kullanmadığım dondurma makinamla bugün dondurma yapalım dedik. <laughs> Böyle bir şey makinamız. Rengine bayıldım. O yüzden de almış olabilirim. İçinden böyle bir tane pembe aparatı çıkıyor.
Şöyle bir aparat.
Bu da ana makinesi zaten.
Başka bir şey yok.
Elektrikle çalışıyor.
Ha.
Yani. <laughs> İstediğiniz meyveyle yapabiliyorsunuz bunu. Biz
Çilek ve muz tercih ettik. Bir gece önceden ablam buzluğa attı, değil mi?
evet, bir gece önceden ben bunları doğradım. Yani çileği doğramadım. Sadece yeşil kısımlarını aldım. Muzu da büyük büyük doğradım. Buzluğa attım. Bunların donmuş ama birazcık hafif çözülmeye başlamış olması gerekiyor. Çünkü makine çok sert donuk ürünleri çekmiyor. Siz her meyve deneyebilirsiniz ama posalı gıdalar daha iyi oluyor. Çünkü tutan başka bir kıvam arttırıcı bir şey olmadığı için tamamen sulu meyveler çok buz gibi olur. Hemen erir. Ama muz bence her meyve <laughs> muzu hangi meyveyi yaparsanız yapın içine mutlaka koymanız gereken bir meyve. Yazın mesela şeftali kayısıyla çok yaptılar. Çilekle yaptılar. Muz zaten hepsini atıyorlar. Bir de bu Instagram'da yapan kesim bunun içine yoğurt da donduruyordu. Yoğurt küpü de atıyordu. Meyveli yoğurt, sütlü meyve falan sevmediğim için de.
Normal sadece meyvelerle yapacağız.
Evet.
Siz isterseniz içerisine yoğurt da katabilirsiniz.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar bunları çekeceğiz ama daha sonra çekerken tabii bir miktar sulanıyor. Yani hafif yumuşadığı için şey yapacağız. Tekrar derin dondurucuya koyacağız. 2-3 saatte bir karıştırarak kıvamını arttıracağız.
Hadi bakalım. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Sen bir kere yaptın değil mi bunu sadece?
Yalnız bunun altını bir kere yaptım.
Tamam.
O da sadece ilk aldığım gün yaptım. Böyle bir kase koyuyorum ben. Daha sonra bu geniş borcama koyup derin dondurucuya koyacağım. Arada bir de karıştıracağım.
Ay tamam.
Yani mevsim kış olmasına rağmen çilekler efsane koktu.
Çok güzel. Valla dondurma gibi oldu. Hiç böyle bir şey beklememiştim ha. Dondurma gibi. <laughs> Çok güzel.
İlk kasemizi doldurduk. Çekmeye devam ediyoruz. Yani çok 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 kolay oluyor ve püre yapma makinesi olduğu için böyle bir blenderda ya da bir milkshake makinesinde çektiğimiz gibi olmuyor. Belki siz de oradan görüyorsunuzdur. Bildiğim böyle bir çok kıvamlı bir şekilde çıkartıyor. Böyle bir sakız gibi, oyun hamuru gibi, şeker hamuru gibi çıkarıyor.
Evet. Ay, çok güzel kokuyor ya.
Gerçekten kokusu efsane. Arada aparatı da çok az olduğu için bulaşığı da çok az çıkıyor. Mesela sadece ben şimdi bu pembe kısmı çıkaracağım. Hatta onu da göstereyim.
Yıkayacaksın.
Artık çıkartabilirim. Böyle döndürülerek çıkarıyor. Ve şu kısmı yine döndürülerek açılıyor. İçerisinde bir tane böyle rende gibi bir şey var. Metal. O yıkanıyor sadece.
Bir de şu borusu mu?
Başka ya bu pembe gördüğümüz aparatları tabii ki de yıkıyoruz ama sadece içerisinde bir rende var, yani o kısım yıkanıyor.
Yo, hayır.
Hani katı meyve sıkacağı gibi parça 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 bir sürü yıkanan aparatı yok.
Bence çok iyi. Arkadaşlar şöyle ben ucundan biraz tadına bakacağım. Çünkü çok canım çekti. Çok başarılı olmuş. Böyle mi yesek acaba? Çünkü dondurmadan bir farkı yok. Buzluğa atınca ne olacak ki? Ha?
<laughs>
<laughs> Allah sana sor.
Ben mi konuşayım? Şimdi video çektiğim için bilemedim. Video çeken konuşabiliyor mu, konuşamıyor mu? Bence böyle de yenebilir. Yani seven insanlar yesin. <laughs> Ben mesela sevmiyorum ama buzluğa koyunca da sevmiyorum. Bu şekilde de yenebilir.
Çok güzel tadı.
Eminim.
Biraz şeker mi atsaydık acaba ya? Çileğin tadı var. Yani çileğin şekeri vardı. Ben biraz şekerli seviyorum ya tatlı.
Yani pudra şekeri atılabilir.
Meyve püresi oldu şu an gibi.
Anladım. İşte yani biraz pudra şekeri atıp bunun kıvamlanması lazım.
Güzel. Bence biraz pudra şekeri atalım o zaman.
Tamam, atalım. Sonra da şey yapalım. Bunu düzleştiriyoruz tamamen. Borcamda derin dondurucuya atıyoruz. <laughs>
<laughs>
Derin dondurucuya atıyoruz. 2-3 saatte bir karıştırıyoruz. Sonra da bu dondurma top yapma kaşıklarıyla top top yapıp servis yok.
Hı. Senin var mı ondan?
Çünkü ben dondurma sevmiyorum.
Bunu ama bence veganlar falan da çok sever. Ne var da süt yok, bir şey yok.
Bence de. Ve bence bebeklerde laktoz alerjisi olan bebeklere kesinlikle yapılmalı.
Değil mi?
Eminim bayılırlar.
Böyle mi yapıyoruz?
Evet, bu şekilde yapıp dondurucuya koyuyoruz. 2-3 saatte bir karıştırıyoruz. O iyice kıvamlanıyor.
Yakından.
Evet.
Şöyle.
Yani böyle parçacıklı parçacıklı çok doğal gerçekten. Eğer dondurma seviyorsanız mutlaka bu makineden alın. Çünkü bunun tariflerinin bence bir sınırı yok yani.
İstediğin her şekilde yapabilirsin.
Krema dondurup krema da koyabilirsiniz.
Çikolatalı, Oreo'lu.
Evet, çikolata, her şey. Yani yoğurt. Ben o fikir açık olmadığım için denemedim ama eminim bence yoğurt küpleriyle de çocuklar için çok besleyici olabilir.
Evet. Şu an oldu herhalde.
Evet, bu şekilde ben streç film geçirmeyi düşünüyorum üzerine. Bu şekilde koyuyoruz.
Tamam.
2-3 saatte bir de karıştırıp tekrar koyacağız.
Ben böyle bile yerim yani. Bence yiyelim biz bunu yani birazdan. Bir kere koyalım, buzluğa çıkartalım, sonra <laughs> yiyelim.
Bence.
Arkadaşlar şimdi buzluktan çıkardık. Bunu açacağız. Karıştıracağız. Tekrar buzluğa atacağız. Veya olduysa yiyebiliriz aslında. Tekrar atmaya çok da gerek yok. Hı.
Yani böyle top top sunum falan yapmayacaksanız bence yiyebilirsiniz. Karıştırmamızın sebebi her taraf eşit donsun. Mesela işte altıdır, üstüdür.
Ortalar çok donmamış ama kenarlar çok iyi donmuş. Ama bence böyle yiyebiliriz ya. Öyle tekrar tekrar buzluğa atmayalım. Zaten tadı değişmeyecek yani. Yine bu şekilde yiyeceğiz.
Ya sadece kıvamı şey olacak işte.
Kıvamı değişecek. Bence gerek yok. Biz yiyelim. Siz eğer kıvamının daha koyu ve dondurmayla birebir olmasını istiyorsanız tekrar tekrar buzluğa atıp karıştırıp tekrar buzluğa atın.
Ya da vaktiniz varsa.
Aynen öyle.
Arkadaşlar biz şimdi tadıyoruz. İlk çıkardık, tattık ve biraz tatsız geldi. Ve biz içerisine pudra şekeri attık ve harika oldu.
Pudra şekeri.
Yani normalde <laughs> Dondurma sevmiyorum ama gerçekten tadı harika oldu.
Mükemmel oldu. <laughs>
Bence kesinlikle pudra şekeri atılmalı. Yani evet, muz tatlı, çilek tatlı ama pudra şekerli gerçekten efsane oldu.
Çilek tatlı. Bu kadar değildi. Bu kadar güzel değildi. Çok güzeldi ama bu daha böyle yenilebilir bir tadı var, değil mi?
Yani o böyle meyve ezmesi gibiydi ama şu an tamamen dondurma oldu.
Çok güzel oldu. Biz pudra şekerli daha çok beğendik.
Evet.
Siz de eğer bir tık daha tatlı istiyorsanız pudra şekeri ilave edin.
Tadına bakarak attık. Bir ölçüsü yok yani, tadına baktık.
<laughs>
Azar azar derken bayağı bir attı. <laughs>
Yarım çay bardağı.
Sağlıklı atıştırma olmaktan biraz çıktı ama biz memnunuz. Yani amacımıza ulaştık.